Bornoz da gördüm ya evinde, odasında.
Nasıl bornoz yani? Ne, bornoz derken?
Tuğçe Hanım şimdi siz bornozun şekline, modeline mi takıldınız? Bu mudur konu yani? Bornoz diyorum, bornoz hani böyle duştan sonra giyilen, suyu emen, çeken, içinde bir şey olmayan hani sen çok terlemişmiş de bir duş alayım demiş de ne varmış bundaymış da.
Ay ne diyorsun? Hadi size bak sen. Sen daha yeni geldin dün bir bugün iki ne demek duş almak?
Tuğçe Hanım, bu kadın başka. Bu fena. Yani öyle Fulya gibi değil. Fulya'nın derdi belliydi. Onu böyle kolay paket ettik, yolladık. Ama bu aynı zamanda ajan.
Ada ajan majan değil sen de abartma.
Görürsünüz siz. Siz görürsünüz. Ajan bu. Ajan şuraya yazdım. Ajan bu kız. Tabii. Bu tam donanımlı, bu tam nitelikli bir düşman.
Evet.
O yüzden bu biraz zor olacak. Yorulacağız ama vazgeçmek, pes etmek, sonu ne olursa olsun mu?
Yok. Asla. Olsun.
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 Olsun, yes be. Yes.
Tamam hadi gidelim.
Canım.
Ha.
Tuğçe Hanım ya.
Ne?
Bunlar acaba şey yapmış mıdır?
Ne? Ney?
Şey.
Yani Bora'yla Meltem...
Aa!
Son.
Yapmayın öyle, elinizi kolunuzu ileri geri yapmayın. Yapmayın öyle Tuğçe Hanım. Ay, kötüyü çağırmayın. Çağırmayın kötüyü. Öğrenmemiz lazım. Öğrenmemiz lazım.
Nasıl öğreneceğiz?
Anlarız şimdi. Hadi anlayalım.
İyi hadi.
Hadi, hadi girelim. Hadi. Meltem. Canım sen gel istersen böyle otur. Hadi kalk.
Neden?
Klima var arkanda. Tam arkanda. Duş aldın ya sen. Hani daha yeni ıslak saçların malum. Çarpmasın.
Yani çok teşekkür ederim canım. Ben böyle iyiyim. Boracığım,
Bora Bey. Bey.
biz çocukluk arkadaşıyız. Senin için sakıncası var mı Bora? Dil alışkanlığı olmuş da kusura bakma.
Yok yok, ne sakıncası olacak? Bu arada bilirsin.
Kopsun. Dilin kopsun senin.
Hı?
Bora Bey ama siz iş kuralları gereği yani dikkat ediyorsunuz ya böyle şeylere. Bey demek lazım. Bey desin.
Sen benim işime karışma Ada. Benim işime karışma Ada. Afiyet olsun.
Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. Söylüyorum ama bozulmaca yok.
Hadi Allah aşkına söyle artık hadi. Hadi söyle. Heh.
Bora çocukken bana aşıktı.
Nereden çıktı şimdi bu Meltemciğim?
Ya ne olacak ki, ikimiz de çocuktuk sonuçta. Hiç unutmuyorum, bir gün plajdayız. İkimiz böyle kumdan kaleler falan yapıyoruz. Bir tane daha çocuk vardı ama adını hatırlayamadım şu anda. O da bana aşıktı.
<laughs> Herkes de sana aşık galiba o bölgedeki.
Başka kız yoktu herhalde. Yokluktan ne yapsın erkekler? Erkekler böyle işte. Nefes alsın yeter.
Ada.
Hepsi böyle işte.
Neyse bu çocuk uzaktan bakıyor. Biz böyle Bora'yla kakara kikiri. Sonra çocuk geldi yanımıza. Bir tane tekme attı kumdan kaleye. Sonra ben çok sinirlendim. Çocuğun peşinden gittim. Çocuk da benden 2 yaş falan büyük. Yani çocuk beni bir itti. O <laughs> üstüne düştüm.
Diyor ya kenarı.
Ya ama Bora'yı görmeliydiniz. Çocuğun üstüne bir uçtu. Hala gözümün önünde.
Gözün çıksın sana inşallah. Gözün çıksın.
Ya gerçekten Bora'nın dediği kadar varsın. Mırmır ne diyorsun?
Atlar Bora Bey. Üstüne sever.
Ne?
Çocuğun üstüne atlamışsınız ya.
Evet. Evet, afiyet olsun.
Meltem Hanım, Amerika'da ne kadar kaldım demiştiniz?
Çok uzun yıllar, çok çok.
Ne kadar uzun yıllar çok çok.
Git gel yaptım tabii ama 6-7 yıl olmuştur. Ya genelde New York'taydım. Yani New York'taki gün batımı bir başkadır. Böyle çıldırtıcı.
Vallahi Allah'ın güneşi aynı güneş burada da batıyor. Biz çıldırmıyoruz. Siz çıldırıyor musunuz?
Ben hiç çıldırmıyorum. Ben çok sakin karşılıyorum mesela.
Yani abartıyorsunuz yani saçmalık. Bunlar hep yabancılara özenmek. Özentisiniz siz. Özenti. Bu kadının her dediği bana batıyor.
Sana mı bana mı? Sana mı bana mı?
Bora sen de New York'ta okumuştun değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
New York'u bilmem Meltem Hanım ama yani Provence da gerçekten inanılmaz bir yerdir. Yani muhteşem bir gün batımı vardır orada. Fransız Rivierası'nı da tek geçerim gerçekten. Çok kıymetli yerler, inanılmaz yerlerdir.
Rüzgar Bey, Riviera bu bizim zeytinyağı Riviera mı?
Efendim?
Ben onu biliyorum sadece siz Riviera'da ya. Gittiniz mi oraya? Ne zaman gittiniz siz oraya?
Ben 2 sene önce gittim. Evet, 2 sene önce gittim ben.
2 sene önce. Ne güzel. Kıza hava atacağım diye sallıyor.
Sen nereden biliyorsun salladığını?
Ya bunda Riviera tipi yok. Tabii bu sızma, süzme o tiplerden bu. Aa, biz bir lavaboya mı gitsek?
Ha, evet gidelim. Müsaadenizle.
Tabii tabii, müsaade sizin.
Boracığım.
Gidin bir hava alın gelin.
Hadi.
Meltem, Meltem sen gelir misin? Gelmezsen sen ye, daha ye.
Hadi gidin siz. Gidin bir rahatlayın, bir nefes alın.
Tuvalet şurada, şuraya doğru gidelim. Şuradan şöyle şöyle gittik biz.
Ya size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun lütfen, lütfen buyurun.
Ya tabii kadınca bir his ama arkadaşlar benden çok hoşlanmadı galiba.
Ha, yok yok, olur mu öyle şey canım? Yok öyle bir şey, merak etme.
Ya özellikle Ada. Önceden senin asistanınmış.
Asistanımdı önceden.
Şimdi ne oldu da Tuğçe'nin asistanı?
Biz bir kahve mi söylesek?
Olur patron.
Yemekler de bitmek üzere, ondan sonra hemen kahve içeriz, rahatlarız ha. Hadi bir garsona seslen sana zahmet. 5 tane.
Affedersiniz, bakar mısınız lütfen?
Ye ye sen de ye, bitir. Yemeğini bitir.
Tabii hep böyle olur zaten. Hep böyle olur. Ne olur? Yazlıkta tanışırsın, güzel güzel vakit geçirirsin. Kumsalda gitar çalarsın. Kesin Bora Bey çalmıştır.
Kesin çalmıştır bir de.
Kesin çaldı. Sonra bu ya yazlığı satmışlardır ya Amerika'ya okumaya gidersin. Sonra birden bir ayrılık olur. Yıllar sonra karşılaşırsın.
Sonra?
Bakışırsın, gülüşürsün, elleşirsin, fingirdersin derken sonra...
Sonra?
Sonrası bre pehlivan. Tabii. Öğrenmeliyiz Tuğçe Hanım. Fan fini fini fan. Oldu mu olmadı mı öğrenmeliyiz. Öğreneceğiz.
İyi de nasıl öğreneceğiz?
Benim aklımda var bir şey.
Ay asıl ben şeyi anlatmadım, çok komik. Bora hatırlıyor musun karate maceramızı?
<laughs> Sen deyince aklıma geldi bak şimdi.
Ne karatesi?
Ya küçük bir spor salonu vardı, karate kursu. Bora da öyle şeylere çok meraklıydı. İşte oraya gitmeye başladı falan. Orada öğrendiği şeyleri benim üzerimde deniyordu. Kum torbası gibi olmuştum yani.
Bak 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 hareketlere bak bak.
Gereksiz gülüşler.
Hatırladım. Arkadaşlar, siz nereye kayboldunuz? Neredeydiniz acaba?
Ay nerede kaldım? Ha şey, Bora beni bir fırlattı. Diyorum yapma Bora, canım yanıyor. Yok dinlemiyor. Pozisyonlar üstümde deniyor. İlla yapacak.
Ama sen de bayağı istekliydin. Kabul et. Yani çok hırpaladım eyvallah ama sen de istekliydin, kabul et.
Aa tabii istemem yan cebime koy.
Aa ben neler duyuyorum şu an?
Vallahi müthiştim Bora gerçekten. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
E tabii. Yaşayamazsın. Zaten yaşayamazsın Meltemciğim. Yaşayamazsın.
Ya bu nasıl bir edepsizliktir ya? Ne anlatıyorsun sen? Bora Bey maşallah siz de gülerek eşlik ediyorsunuz. Bu nedir yani burada?
Hanım, hanım, Meltem Hanım. Sizin meslekte ne gelişmiş ya, içinde at koştur.
Ada, ne anladın sen? Yani sen bizim konuştuğumuzdan ne anladın? Ben anlatayım sana bak ne olduğunu.
Aa, anlatma.
Ben küçükken karate kursuna gidiyordum. Sonra da Meltem'de öğrendiğim pozisyonları deniyordumu anlatıyor Meltem. Küçüklük. <laughs> Küçüklük.
Karate mi?
Evet, karate.
<laughs> Siz dövüyordunuz yani. Oh, elinize sağlık.
Ha, dövüyor muydum bilemeyeceğim artık. Erkek çocukları hoşlandı, kızların saçını çekiyor falan. Yani onun gibi bir şey.
Tabii. Onun gibi bir şey. Onun gibi.
Ben saçını başını bir olacağım. Az kaldı. Az kaldı.
Patron, patron biz bir dejavu mu yaşıyoruz? Bu iş böyle fulya olayına dönmez değil mi?
<laughs> Aman Allah korusun Rüzgar, ağzını hayra aç. <laughs>
Allah korusun, Allah korusun. Ama kadın kadının kurdu.
Ne?
Efendim?
Ne dedin sen?
Bir şey demedim ben ya.
Bir şey dediniz Rüzgar Bey. Kadın kadını kurdudur dediniz.
Yok canım.
Yok, o lafın doğrusu şu. Kadın kadının yurdudur. Sen anlamazsın <laughs> Rüzgar Beyciğim. Meltem, ne oldu? İyi misin sen? Sen mi üşüdün sanki? Aa, tabii ıslak saçlarla dışarı çıktın, üşüdün. Dedim ben sana evde dedim, burada dedim, hep dedim.
Duş almak zorundaydım canım.
Duş almak lazım zaten tabii havalar çok sıcak ya. Duş almak lazım. Neden zorundaydın?
Ne oldu, çok mu merak ettin? Aşırı terledim, oldu mu?
Bora Bey siz?
Ne ben Ada?
Siz de terlediniz mi? Sıcaklar etkiledi mi sizi de?
Ne demeye çalışıyorsun? Anlamadım.
Yine erkeğin soruya soruyla cevap verdiği anlardan bir tanesindeyiz.
Patron. Ne oluyor?
<laughs> Anlasam hiçbir fikrim yok Rüzgar. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Yavaş yavaş kalksak mı artık? Kahvelerimiz de bittiğine göre.
Olur.
Hadi bakalım.
Ah, boynum.
Meltem. Ne oldu Meltem?
Ay kas katı kesildi.
Hava kasmaktan kas katı kesildi tabii.
Klimadan oldu galiba ya.
Galiba.
Klima, ya bak klima arkamdan sana bir çarptı şimdi, doğru. E dedim gel buraya otur dedim sana. Dinlemedin ki, dinlemedi, hiç laf dinlemiyor. Hiç Tuğçe Hanımcığım hiç laf dinlemiyor ya. Küçük çocuk gibi, ay. Şimdi hiçbir şey olmaz. Sen şimdi eve gidersin, sıcak bir duş alırsın, bir ağrı kesici, bir kas gevşetici derken zımba gibi olursun. Hadi kalk evine git, kalk.
Yok. Yok yok Meltem, sen bizimle geleceksin.
Bizime derken?
Bize, bizim eve.
Bizime de.
Çok pardon, hesabı alabilir miyiz? Meltemciğim, Canım sen iyi misin?
Ay çok kötü, çok çok.
Aman.
İyi, iyi, iyi. Maşallah yok yok bir şey olmaz. İki vur bakayım şeyine. Ay benim canım masam. Canım masam benim. Canım, canımın bir parçası. Geç kavuştuk. Erken ayrıldık canım masam. Ama merak etme. Kavuştuk işte, buradayım ben.
Ada ne yapıyorsun? Masayı mı yapıyorsun sen?
Bora Bey temizlik yapıyordum. Masamı pisliklerinden arındırıyordum ben.
Masayı öperek mi temizliyorsun?
<laughs> Yok. Yakından baktım, kontrol ettim. Çiziği, çarığı var mı? Değerli masa bu Bora Bey. Pirinç bu, pirinç.
Tamam sormadım varsay, tamam mı? Hadi sen Tuğçe Hanım'ın yanına git. Patronunu yalnız bırakma. Bak ben bugün kendi başımın çaresine bakarım. Hadi.
Gidemem.
Ne demek gidemem?
Gidemem Bora Bey, gidemem. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Bak masayı nasıl temizlediğin hakkındaysa konuşmak istemiyorum. Farkındaysan işim gücüm var. Çalışmam lazım. Çalışmaya çalışıyorum izin verirsen.
Yok. Daha çok yıkanan bornozlar hakkında.
İçine içine konuşma. Bin defa mı söyleyeceğim sana? İçine içine konuşmayacaksın. Açık açık konuş.
Bora Bey, Meltem.
Ne Meltem? Meltem Meltem ne tutturdun kaç gündür? Ne Meltem Ada?
2 ay önce Amerika'dan döndüğünü söylemişti ya.
Hı.
Hayır, 6 ay önce dönmüş.
Bana ne? Ayrıca sana ne Ada? Sana ne?
Bora Bey, Meltem herkes yalan söyledi.
Yani kafası karışmıştır, dili sürçmüştür, olamaz mı? Kapat konuyu, uzatma hadi.
Yani ne olduğunu bilmiyorum ama kesin bir planı var. Neden bana inanmıyorsunuz?
Neden? Neden sana inanmıyorum? Gerçekten çok güzel bir soru ama cevabı çok belli. Acaba neden sana inanmıyorum Ada? Bir düşün bakalım, bulacak mısın? Hadi bakalım.
Meltem'de bir gariplik var.
Var. Var Meltem'de bir garip. Ben de fark ettim var.
Evet.
Yer altından notlar gibi mekanlara gidiyor gizli gizli. Oralardan kek börek falan alıyor. Var bir gariplik var bence de.
Yani tamam, onda birazcık hata payım olmuş olabilir ama ben
Sen Meltem'i kıskanıyorsun Ada. Olan bu. Sen.
Meltem'i kıskanıyorum.
Evet.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Niye kıskan kim o ya?
Çünkü o çok sevdiğim ve sarılmalara doyamadığım masana artık Meltem oturuyor. Çünkü artık ben sana güvenmiyorum. Ve bu seni delirtiyor. Çünkü bu senin suçun. Çünkü sen bana yalan söyledin Ada.
Bora Bey.
Bora Bey, Mora Bey yok. İşim gücüm var hadi.
Bora Bey, Bora Bey yani.
Hadi.
Bora Bey ben sizi düşünüyorum. Ben şirketinizi düşünüyorum. Gitti. Gitti.
Hesap vermek zorunda değilmiş hanımefendi. Şuna bak ya, tavırlara bak ya.
Şş. Geç şöyle konuşacağız. Rüzgar.
Buraya.
Gel oraya hadi git. Git. <laughs> Ay. <laughs> Ne saçmaladın sen teyzeme?
Ne saçmalamışım?
Evlenme teklifi ettim ama Ada kabul etmedi demişsin.
Yani ne deseydim Ada? Biz evliyiz mi deseydim? Ben seni de düşündüm, seni de korumak istedim.
Ay sen beni de düşündün, beni de korumak istedin öyle mi?
Evet.
Ay çok sağ ol ya. Çok sağ ol Rüzgar. Evlenme teklifi ettim ama sonradan vazgeçtim deseydin o zaman. Benim gönlüm başkasına kaydı deseydin. Ben zaten onu hiç sevmemiştim. Onu kullandım deseydin, kandırdım deseydin. Yani daha gerçekçi yalanlar bulsaydın keşke.
Bu doğru değil.
Ne doğru değil.
Seni hiç sevmedim değil. Tamam biliyorum bak bunları söylemeye hakkım yok ama insan böyle uzak kaldıkça, yalnız kaldıkça bazı şeyleri daha net görüyor. Ben seni her zaman kollarım Ada. Arkanı her zaman kollarım. Bunu yaparım. Seni işe almakla da yani işe geri almakla da bunu kanıtladığımı düşünüyorum.
Ben seni tehdit ettim be. İşe beni geri aldır diye. Celal'den pek iyilik karne alma derdin olmasaydı sen kılını kıpırdatmazdın. Ben seni bilmiyor muyum?
Yani sen öyle bil Ada. Yani sen öyle bil. Zaten ben sana ne desem inanmayacaksın. Haklısın da. O yüzden.
Heh bak, bak bu iyi bir şey. Demek ki artık eskisi kadar salak görünmüyorum. Bu iyi bir şey. Rüzgar, benden de ailemden de uzak dur. Yoksa çok fena olur.
Sinirliyken ayrı bir güzel oluyorsunuz Ada Hanım. Bakalım şu çok fenanız nasıl oluyor? Gerçekten merak ettim.
Ne olurdu bana inansaydınız? Ne kaybederdiniz ki? Bir kere ya. Sadece bir kere haklı olabilirsin Ada deseydiniz. Şimdi sadece siz mi kaybettiniz?
Aa, <laughs> pasta da geldi. <laughs> Geldi, gel hayatım gel. Hadi tatlım geç geç. Canım bak.
Evet. Herkes beni dinleyebilir mi? Abi. Anneciğim, babacığım, sevgili dostlarımız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Beni ve Meltem'i yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim.
Ay hadi inşallah.
Yeah. Yeah.
Meltem hayatıma, yani hayatımıza çok hızlı bir giriş yaptı. İyi ki de yaptı.
Evet.
Oh, gül gibi çocuk gitti, gül gibi çocuk gitti, görüyor musun?
Benim hayatta önem verdiğim tek şey dürüstlük. Bunu beni tanıyan herkes çok iyi bilir. Meltem sağ olsun şirketimize geldiği günden beri bana çok dürüst davrandı. Evet. Meltemciğim, bu hediyem sana. Biliyorsun ki bizim işimiz yazmak. Eğer sen de istersen, arzu edersen senin de yazmanı isterim. Bu kalem sana. Eski tecrübelerinle şirketimize katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu kadarı da fazla ama yani.
Bence de. Benim kalemim o.
Umarım dolma kalemini beğenmişsindir Meltem.
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Bora Bey.
Bana bir müsaade eder misiniz?
Ne için müsaade edeceğim Ada?
Bir edin.
Buyur.
Ne oluyor ya?
Meltem. Ver o kalemi.
Gel canım, gel canım, gel canım, gel canım sen.
Ne yapıyorsun ya?
Ada!
Gel canım sen.
Ada!
Sen gel canım sen.
Ada!
Sen gel bakayım.
Ada!
Sen ne yapıyorsun? Fırdaşma, oynaşma, vururum suratına.
Arada biraz vur.
Bakın, boya.
Boya mı?
Bakın, bakın.
Boya. Boya. Bunun alerjisi boya.
Cin göz cin göz maşallah.
Bu o kadar yalancı ki. Aynı zamanda ajan.
Ajan mı?
Aa!
Bu kızın Amerika'ya gittiği de döndüğü de yalan. Bora.
Yalan!
Yalan.
Yalanmış!
Yalan.
Yalan!
Bora Bey, Bora Bey demiştim size işte. Ajan bu kız bana inanmadınız siz gördünüz. Gördünüz değil mi? Sen var ya sen sana tüküreyim ya sana.
Ada! Ada! Ada tamam yeter.
Beni.
Tamam yeter.
Ben adayı bir al bir adayı.
Yeter! Tamam yeter! Biliyorum. Meltem'in ajan olduğunu biliyorum.
Ne?
Meltem, bütün gerçekleri açıklamak ister misin? Hadi.
Rezil.
Söyledikleri her şey doğru. Çok özür dilerim. Belma teyze. Keşke böyle olmasaydı ama yapmak zorundaydım.
Ne? Ne özrü? Ne? Ben anlamadım. Ne oluyor şu an?
Anne.
Bir dakika.
Nergis ajan dedi, ben gidiyorum.
Ay
Allah benim tansiyonum düşüyor, bana bir şey ajan
Ay Aslan, bir şey olmasın. Geçti aşkım, geçti.
Ay Aslan, enişte, bayıldı enişte.
Tamam Meltem, gidebilirsin.
Ada, özür dilerim.
Bora Bey siz Meltem'in ajan olduğunu biliyordunuz.
Evet, Ada.
Ve gitmesine izin veriyorsunuz, öyle mi?
Evet, Ada izin veriyorum.
Neden?
Yine ne güzel bir ekip olarak çözdük bu işi, değil mi?
Tuğçe, bize biraz müsaade eder misin? Ada ile konuşmam lazım. Hadi Ada, yürü.
Bora Bey.
Yürü dedim Ada.
Tamam Aslan, geçti artık.
Biliyordunuz yani, öyle mi?
Evet dedim ya Ada.
Peki neden gitmesine izin verdiniz?
Gitmesine izin verdim. Çünkü onu affetmem için makul sebepleri vardır diyelim.
Neymiş onlar?
Bora, gerçekten anlattığım gibi babam çok hasta ve 750 bin lira gerekiyor.
Meltem, kendine daha iyi bir alan mı bulsun acaba? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Babacığım, nasılsın?
Ağrım var ama iyiyim kızım. Parayı bulabildin mi, ne yaptın?
Para tamam. Para tamam amcacığım. Hatırladın mı beni? Yazlıktan Bora ben.
Yazlıktaki Zafer amcanın oğlu var ya baba. Tamam baba, sen dinlen. Ben seni arayacağım.
Tamam kızım.
Sahiden verecek misin?
Vereceğim tabii. Vereceğim.
Son bir şey daha isteyebilir miyim senden? Hakkım yok biliyorum ama kimseye söylemesen olur mu?
İzin ver o da bana kalsın.
Peki, peki tamam. Sizde kalsın o. Ama benim size bir sorum var. Siz her şeyi madem biliyordunuz, bunca tatavaya ne gerek vardı? Meltem'e bir şey mi anlatmaya çalıştınız? Neydi o?
Konu Meltem değildi Ada. Hiçbir zaman da Meltem olmadı.
Kimdi peki?
Sendin Ada. Konu sadece sendin.
Ben mi?
Evet sen.
Nasıl yani?
Bir kere yalan söyledin mi? Bir daha sana kimse inanmaz.
Siz bunu göstermek için mi yaptınız bunca şeyi?
Evet.
Hayır Bora Bey. Siz bana doğru söylemenin kıymetini göstermeye çalışmadınız. Siz benden intikam aldınız. Ben size üniversite mezunuyum diyerek bir yalan söyledim, evet. Bunun pişmanlığını yaşadım, hala daha yaşıyorum ama siz şirketinizi batırmaya gelen birini, bir suçluyu neredeyse güle oynaya uğurluyorsunuz. Beni de yerden yere vuruyorsunuz. Neden? Ne yaptım ben size? Daha ne yapmamı bekliyorsunuz benden? Pişman olmamamı mı? Oldum. Özür dilememi istiyorsun, diledim. Ayaklarınıza mı kapanayım?
Ada bu kalem Meltem'in değil, tamam mı? Bu kalem başka kimsenin değil. Anladın mı? Bu kalem senin Ada.
Size yalan söylediği için güvenmediğiniz birine, haklı olduğunu anladığınız halde kılınızı kıpırdatmadığınız birine kaleminizi vermeyin Bora Bey. Çünkü ya mürekkebinizi kurutur ya da umudunuzu. Siz bana kalem vermediniz Bora Bey. Siz benim kalemimi kırdınız. Kırdığınız sadece kalem mi? Onu da bilemiyorum.
Ada!
Ben kendim bildiğim bileli bir kalemim vardı. Sizin verdiğiniz kalem kadar değerli olmayabilir ama vardı. Ben yazı yazmaya sizin kaleminizle başlamadım Bora Bey. O yüzden devam etmek için sizin kaleminize ihtiyacım yok.
Ada! Ada!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.